Neler söylemek istersin? Bugünkü derbi maçı hakkında.
Ya bugün gerçekten mental olarak çok hazırdık takımca. Çünkü Barcelona gibi bir takımla oynadıktan sonra yorgunluğumuz vardı. Yolculuğumuz çok uzun sürdü. Ama mental olarak çok iyi hazırlandık. Bu derbinin çok daha önemli olduğunu biliyorduk bizim için. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir mücadele ettik. Galibiyeti hak ettik. Bugün goller bana nasip oldu. Mustafa'ya teşekkür ederim öncelikle. Maçtan önce de söylemişti sana asist yapacağım diye. Onun asistleriyle de goller benim için daha kolay oldu. Teşekkür ederim herkese.
Kerem, hem gol sevincin hem de Barcelona maçı için bir şeyler söylemek ister misin?
Ya, gol sevinci artık ritüelleşti benim için. Bu Harry Potter şeyleri başladığından beri ben de bir gol sevinci bulmam gerektiğini düşündüm. Böyle bir gol sevinci çıktı. Her şey güzel gidiyor. Yani Barcelona maçı taraftarımız her zaman bizim itici gücümüz olmuştur. Bugün de onların desteğini sonuna kadar hissettik. Ve onların desteğiyle çok daha güzel oynadığımızı düşünüyorum. Perşembe günü çok daha farklı bir atmosfer olacak. Daha kalabalık, daha coşkulu bir Galatasaray taraftarı olacak. Ve onların desteğiyle biz de inşallah kazanıp tur atlayacağımızı düşünüyorum.
Kerem, öncelikle tebrikler hem goller hem galibiyet için.
Teşekkür ederim.
Gol repertuarını geliştiriyorsun. Bugün de kafayla bir golün var.
Evet.
Duran toptan attın. Akan oyunda var. Bugün de kafayla attın. Bitiricilik noktasında özel bir çalışman var mı? Yani bugünkü attığın gollere bakarsak nasıl değerlendirirsin?
Ya ben gol bölgesinde olmayı çok seviyorum. Kaleye yakın oynamayı çok seviyorum. Oralarda da şansımın da her zaman yardımı oluyor. Çünkü o pozisyonlarda her zaman boş olamıyorsunuz. Bugün gollerim idmanlarda tabii ki bitiricilik üzerine her zaman çalışıyoruz hocalarımızla birlikte. Ve bunların da etkisi tabii ki oluyor. Kendim de her seferinde eksiklerim üzerinde değerlendirdiğim zaman neler neler üzerinden gidebilirim diyorum. Bunlardan biri de bitiricilik oluyor. İnşallah bundan sonra da üzerine koyarak devam ederim.
Kerem, Camp Nou'da sahaya çıktın ve çok güzel bir sekans oldu. İki kişiye geçtin. Neredeyse golü atıyordun.
Evet.
Orada o hareketleri yaptıktan sonra artık dünya çapında bir oyuncuyum hissiyatını yaşadın.
Ya ben hiçbir zaman öyle bir düşünceye girmiyorum. Yazılan, çizilenler tabii ki benim için çok gurur verici. Önceden de söylemiştim. Ben her maçı geride bırakıyorum. Benim için Barcelona maçı geride kaldı. Beşiktaş maçını düşünmüştüm. O maçta nasıl daha iyi takıma yardımcı olabilirim demiştim. Bugün de çok şükür güzel geçti, kazandık. Bu maçta geride kaldı. Şimdi tekrardan bir Barcelona maçı var. Ben her maça öyle bakıyorum. Bir sonraki maçta kendimi ne kadar daha geliştirebilirim, ne kadar daha takıma faydalı olabilirim diye düşünüyorum. Ve öyle düşünüyorum her zaman.
Kerem, son olarak yabancı kulüplerin radarında olan bir futbolcusun. Bugün de Bruno Cheyrou Birkaç futbolcu izlemeye geldi. Senin de onlardan biri olduğunu öğrendik. Lyon'un baş gözlemcisi.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Ya bunlar dediğim gibi güzel şeyler ama ben her zaman sahaya odaklanıyorum. Benim işim sahada. Ben ne kadar kendimi geliştirirsem, ne kadar takıma faydalı olabilirsem, ne kadar iyi futbol oynayabilirsem bunlar çok güzel şeyler. Tabii ki konuşulacak. Ama ben her zaman sahada kalıyorum. Sahadaki futboluma odaklanıyorum.
Kerem, son olarak şunu sormak istiyorum.
Son olsun abi.
Avrupa'daki başarıyı lige yansıtamamıştınız ama Avrupa'dan sonra döndüğünüzde Beşiktaş karşılaşması çok farklı oldu. Bunun ayrı bir etkisi var mı?
Ya tabii ki biz her Avrupa maçından sonra geçmişte çok büyük puan kayıpları yaşadık. Bunlar bizi çok moral bozukluğuna itti. İyi oynadığımız maçlarda puan kaybı yaşamıştık. Yorgunluk üzerindeydi. Bu maça da çok daha farklı hazırlandık mental olarak. Çünkü Barcelona'daki o beraberliğin bir anlamı olması için bu maçı kazanmamız gerekiyordu. Ve bu güzel galibiyette taraftarımıza armağan olsun. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Perşembe için de başarılar.
Sağ olun.
Toplu sayfa alabilir miyiz?